Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Gizli şirk nispetten öteye geçmiş, faili mevsufu mevcudu bilmiş, faili mevsufu mevcudu bilmiş. Mevla'ya vuslatın zevkine ermiş. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Malını canını Allah'a satmış, ölmeden evvela ölümü tatmış. Ölmeden evvela ölümü tatmış. Latif olan ruhu Allah'tan almış. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Enel hak sırrının mazharı olan, velayet nübüvvet zevkini tadan, velayet nübüvvet zevkini tadan. Allah Muhammed'in sevdiği olan, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur.
Her nefeste Allah, Allahu diyen, irfan cennetine sorgusuz giren, irfan cennetine sorgusuz giren, Hakk'ın cemalini perdesiz gören, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Bal süt ırmağının yanında duran, bakire huri gılmanları alan, bakire huri gılmanları alan, veli nebilerle daim haşrolan, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Muhammed sancağı altında duran, Habibullah'la hep muhabbet yapan, Habibullah'la hep muhabbet yapan, İçi dışı Allah nurunla dolan, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Gece gündüz haktan ayetler alan, Rahman kelamını işitip duyan, Rahman kelamını işitip duyan, Allah'ın yakını, Habibi olan, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur.
Erdinç bu alemde kendini bilen, Rabbinle daima muhabbet eden, Rabbinle daima muhabbet eden, tevhidin zevkine gönülde eren, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Erdinç bu alemde kendini bilen, Rabbinle daima muhabbet eden, Rabbinle daima muhabbet eden, tevhidin zevkine gönülde eren, Allah dost'larina hiç korku yoktur. Allah dost'larina hiç korku yoktur. Hu.